Evet, geldim. Tuğra'yı uyuttum. Anca şu an saat on bir buçuk falan sanırım. Ben anca yemek yedim ve oturdum. Daha evde böyle bir yığınla iş var ama fırsat var mı? Tabii ki yok. Ufak bir anlatayım şu anki bizim hayat döngümüzü. Tuğra'yı anneme bırakıyoruz. Sabah işe gidiyoruz. Ee, çıkışta Tuğra'yı <laughs> alıyoruz. Eve geliyoruz ve full koşturma. Hafta sonları Hakan eşim İstanbul'a gidiyor. Orada özel ders verdiği için biz Sakarya'da yaşıyoruz. İki yaşında bir oğlum var. İkimiz de beden eğitimi öğretmeniyiz ama şu anda mesleklerimizi yapmıyoruz. Başka işlerde çalışıyoruz. Genel özet bu. Asıl konuşmak istediğim konuya gelirsek, Tuğra şu anda iki yaşında ve biz bir kreş sürecine giriyoruz. Bu konuyla alakalı te- tedirginliklerim vardı açıkçası. Yani erken mi vesaire mi diye. Daha hemen değil. Bir dört ayımız falan var başlaması için. Az önce mikrofonu heh, kontrol edeyim. Açmamışım. Şimdi kontrol edeyim. Ortada bir daha başa sarmayalım. Tuğra şu an iki yaşında, annem bakıyor. Ama bizim <laughs> genel bir problemimiz var ki akranı yok. Yani çocuğu parka götürdüğünde akranlarıyla oynayabileceği bir alan yok. Yani alan var ama insan yok. Herkes çalıştığı için çocuğunu kreşe veriyorlar. Bizim etrafımızdaki bölgede Tuğra'nın yaşıtı insan yok. Ve bu sanırım kiminle konuşsam iki yaş, üç yaş civarı ya da yaş fark etmeksizin genel bir problem. Bununla alakalı da bu durum bizi tabii ki kreşe sürüklüyor maalesef. iki yaş için birazcık erken. Evet, farkındayım ama yapacak bir şey yok. Yani onun gelişimi için, onun sosyalleşebilmesi için bu gerekiyor ve bunu yapacağız. Öncesindeki yapacağım şeyleri anlatmak istersem de şöyle planladım. Ee, önce oyun grubuna başlayacağız. Hafta sonları ben oyun grubuna götüreceğim ki alışsın, yani o ortamı bilsin, sosyalleşmeyi bilsin. Yani sosyal bir çocuk ama iletişim kurmayı öğrensin, oyun oynamayı, paralel oyun oynama dönemi şu anda onu öğrensin istiyorum. Bu yüzden de e, uygun bir şey buldum, oyun grubu buldum. Çok içime sindi arkadaşımın önerisiyle. Ee, Sakarya'da yaşayan oyun grubu arayan varsa e, tecrübe ettikten sonra cumartesi günü gideceğiz haftaya.
Ona göre fikirlerimi ben de söyleyebilirim. Mesaj atabilirsiniz. E, bu süreci kim yaşıyor, kim ne yaşıyor aşırı merak ediyorum. Şuna dikkat et, buna dikkat et diyebileceğiniz bir nokta varsa, çünkü şu an dört ay var, daha dört beş ay var ama kreş araştırmaya başladım. Çünkü çocuk emanet ediyoruz. Yani benim beklentim güvenli olsun, mutlu olsun, e, sevgi dolu bir yer olsun. Çünkü akademik akademik şeyler öğrenmesi için çok erken. Yani öyle bir beklentim yok. İşte benim çocuğum renkleri öğrensin, sayıları öğrensin falan gibi bir noktada değilim asla. Şu an hayatımızın odak noktası Tuğra ve bu kanalda e, muhtemeldir ki genelde Tuğra ile ilgili, annelikle <laughs> ilgili, ev işleriyle ilgili şeyler göreceksiniz. Ha, belki araya bir iki böyle bir spor falan sıkıştırırım. Bilmiyorum, bakacağım ama bu videoyu atacağım. Bu zamana kadar hep aman olmadı boş ver deyip atmadım. Artık öyle yapmıyorum. Böyle açacağım, konuşacağım. Samimiyetim geçerse size ne mutlu bana. Böyle beraber sohbet ederiz, muhabbet ederiz. Siz yorum yazarsınız. Çekmemi istediğiniz bir şey olursa çekerim şeklinde ilerleyeceğim. Çünkü şu an tecrübe ediyorum. iki yaşına kadarki dönem çok zordu. Çocuk bakmak gerçekten çok zor. Annelik çok zor. Çok büyük sorumluluk. Bunu yönetmek de çok zor. Ee, psikolojinizin ayakta kalması. Yaşayan biliyor bunu. Ben şu an tonlarca konuşsam ne fayda. E, tabii ki bunu konuştuğumuzda olacaktır ama şimdilik bu kadar. Görüşürüz.